Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size çiftliğimizde hangi makineleri kullanıyoruz tarzı bir video çekeceğim. Burada Dönder'in bu sene aldığımız iki bin yirmi dört model bir gübre sepeti var. Bir ton iki yüzlük Pro model. Çorlu Tarım Fuarı'ndan aldık bunu. Baya güzel bir makina. Pro olmasının avantajı altı krom. Brandasını bir açalım. Burada içinde şaftı var. Bunu gördüğünüz gibi o kafeslerin içi krom. Paslanmayı önlüyor gibi bir şey. Burada kafesleri var. İçinde ne kadar gübre kaldığını görebilmemiz için. Brandası böyle açılıp kapanabiliyor. Adamlar yapmış sistemi. Çift pervane. Güzel. Bu sene ilk defa kullanıyoruz. Şurada makinizması gibi bir şey var. Burada vanaları var iki tane. Left ve right. İ-, İki tarafı ayrı ayrı kapatabiliyor. Bunu kapatırsak solu kapatıyor. Bunu kapatırsak sağa kapatıyor. Öyle bir av-, avantajı var bu makinenin. Şurada denge çubukları var. Gübre atarken makineyi dengede tutmak önemli oluyor. O yüzden adamlar denge çu-, denge çubuğu koymuşlar. Burası garajımız. Burada ilaçlarımız var. Yaprak gübresi sanırım. Garajın kapısını kapatalım. Evet, garajdan çıktım. Bahçenin diğer tarafına geldim. Burada fiyatımız var yetmiş altmış altı. Adamlar doksan sekiz yılının tankını yapmışlar ya. Öyle bir motor bu. dört silindir motoru var. yetmiş beygir tam atom karınca. Çok güzel yapmışlar. Arkalarında yüzer iki yüz kilo ağırlığı var. Adamlar yapmış gerçekten. Önde tanesi kırk kilodan, tanesi otuz kilomuş. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç yüz kilo ağırlığı var. Burada kurt havalımız var. Ayçiçek günlendi ekmek için. Bu mısır dekiyor. Dörtlü. Dört tane kursağı var. Arkada tekerlekleri var. Gübreli. Bakımdan geldiler daha yeni, zincirleri falan değişti. Hortumları falan değişti. Bayağı güzel bir makine kullanıyoruz. Burada satılık Türkay bir tonluk çift pervaneli. Bayağı güzel bir makine var. Gün dönderi aldıktan sonra bu boşa çıktı. İçinde ızgaraları var. Çift pervane dediğim gibi.
Türkay baya güzel bir makine. Uygun fiyata veriyoruz bunları. Burada hortumunda vanası var. Kırmızı bir vana var. Yolda giderken kapatıyorsunuz, ka- akıtmayı önlüyor. Kapatmazsanız eğer yolda az az açılıyor. O da içindeki gübreyi yere boşaltıyor. Burada kotukamız var. Küçük bir sepet. Bu bizde iki yüz kırk var bir tane de demin. Onun aksına takıyoruz. Çapa motoru, kasa. Onları hep taşıyoruz bununla. Şimdi bahçemizin arka tarafına geçelim. Burada ahırlar var. Amcam hayvancılıkla uğraşıyor. Burada Bülent Tarım'ın mibzeri var. Bu da satılık. Yeni mibzer aldık. İkinci el. yirmi ikili Bülent Tarım'ın üç metre. İzli. Baya güzel bir makinesi. Şanzımanı manzımanı yani iyi. Şöyle göstereyim. Bu da satılık. Uygun fiyata veriyoruz makineleri. Eski elimizden çıksın diye bakıyoruz. Burada iki buçuk metrelik merdanemiz var. Tarlaları ektikten sonra ezmek, yani tarladaki tezekleri kırmak için merdane çekiyoruz üzerine. iki buçuk metre bu. Biraz daha büyütmemiz lazım olabilir aslında. Bir beş metrelik bir merdane olabilir de. Bu bizim işimizi görüyor. Burada parlayan ilaç makinesi var. X kanat. Bir tonluk. Bu da güzel. Bunu da bu sezon aldık. Yeni gübre sepetiyle birlikte aldık. X kanat. Altında filtresi var. Ama X kanat olması çok yüksek olmuş. Belki biraz daha alçak olabilirdi. Burada altta filtreleri var. dört adet. Pistonları iki adet pistonu var. Biri bir tarafı, biri bir tarafı açıyor. Burada bunu içine su koyarsak eğer makine kendi içini temizleyebiliyor. Bu bir avantajı makinenin. Burada elimizi yıkamak için bir çeşme tarzı bir şey koymuşlar. Bunun içine su koyup ellerimizi yıkayabiliyoruz. Burada kaç litre kaldığını gösteriyor. Ve merdiveni var. Yukarıya çıkmak için. Bayağı yüksek bir makine. Kapatalım merdivenini. Asansör çekili dört pistonlu, full piston yani. Bu da güzel, bu sene aldığımız, kullandığımız bir makine.
Burada ot biçmemiz var. Tas diyoruz biz buna. İkili, yani iki tane yuvarlağı var, biçiyor. Biraz küçük. Tınaz'ın. Biz bunu alalı çok oldu. Gayet güzel kullandığımız bir makine. Her sezon kullanıyoruz. Yulaf, yulaf otu biçiyoruz biz bununla. Brandası yok. Taş atmaya önlem bulamadık. Bir branda yaptırsak aslında Neverland tarzı bir şeyler takabiliriz canlı traktörlere. Burada dörtlü pullumuz var. Ben bunu aldığımızdan beri bir tane traktörün arkasında görmedim. Ne zaman görsem yatıyor bu pulluk. on numara sanırım. Bıçakları falan hep bitmiş. Zaten anlaşılıyor şey bıçaklarından paslı olduğuna kullanılmadığı. Bu da böyle bir makinamız. Burada üçlü marka üç, üçlü pullumuz var. Bu da sanırım onlu. on numara. Bıçakları daha yeni bu sene değiştirdik. Bunu her yerde kullanıyoruz çoğunlukla. Bu da kullandığımız bir pulluk. Bu Aydın. En çok kullandığımız pullumuz bu. Çamur tutmaz bir avantajı var Aydın pulluk. on dört numara. Çamur tutmaz, motor yormaz yazıyor bıçakların üzerinde. Bayağı güzel bir pulluğumuz. Bir tane dörtlü olsa işimizi görebilir. Burada arkada ikili pulluğumuz var. on sekiz numara. Yani mezar açan bir pulluk. Gayet büyük. Burada yatışta şu anda. Hiç kullan, kullanmıyoruz bunu. Burada küçük tırmıklarımız var. Tırmıklarımız güzel. Bu tırmıklar ya dedem zamanında çok eskiden almış. Ben yokken almış büyük ihtimalle. Evet, geldik. Burada dokuzlu kazıklarımız var. Ne marka? Aysan marka dokuzlu kazığımız. Bu gayet güzel. Fiat'a takıyoruz. Neverland'a takıyoruz. Tabi Neverland'a biraz küçük geliyor. Neverland'ı bir on birli olsa gayet güzel olabilirmiş. Burada yirmi birli ya da yirmi ikili Aysanlarımız var. Aysan marka. Arkasında tırmığı var böyle kapatmak için. Bu da gayet kullandığımız bir makine. Geldik Aysan'ımıza. Bunlar otuz ikili. Gayet en çok kullandığımız makine bu. Bunun tek eksiği arkasında merdanesi olmaması ve piston olmaması. Açıp kapatmak için. O sıkıntı. Onun için bir çözüm bulmamız lazım aslında. Aslında bunu satıp bir İtalyan ayak, bir pistonlu, merdaneli bir Aysan alabiliriz. İleriki zamanlarda olabilir aslında.
Burada ızgaralarımız var. yirmi ikili sanırım. yirmi iki tane şey var, bıçağı var. Bunu dedem kullanıyor çoğunlukla. Biz hiç kullanmıyoruz. Bunun aksa takı-, bunun önüne takacak bir motorumuz yok. iki yüz kırk Ferguson'dan başka. Burada yedili kaz ayaklarımız var. Bunlar geniş ayak. Şurada göstereyim. Gayet kullanışlı. Bunun bezelye yeri küçük parsellerde kullanıyoruz. Bu evet, burada döşementlerimiz var. Döşement marka. Gayet güzel bir döşemenimiz. Ayçiçek yeri hazırlamakta kullanıyoruz bunları. Başka hiçbir işlevi yok. on üçlü. Şu bıçak önceden kırıldı. Şu bıçak gördüğünüz gibi onu yeni taktık. Evet, burada Zirmak'ın ilaç makinesi var. Bu satılık. altı yüz litre on iki metre. altı yüz litrelik on iki metrelik bir makina. Gayet güzel. Orada parlayan ilaç makinemiz olduğu için, yeni aldığımız için bu satılıkta. Yani ciddi alıcılar, uygun fiyata veriliyor bunlar. Evet, burada tırmıklarımız var. Burada büyük. Sanırım bunlar doksan diş oluyor. Pek emin değilim ama sanırım doksan diş oluyor bunlar. Arkasında kapatıcılar vardı. Kırıldı. Hiçbir kapatıcısı yok şu anda arkasında. Burada tırmıklarımız var. Bu tırmıklarımızı gayet kullanıyoruz. Aysan çekiyoruz. Ondan sonra aysan çekili yere tırmık çekip ekiyoruz. Burada ikili pulluğumuz var. Bunu ben kendim bildim bileli burada yatıyor. Arkasında çeki demiri koymuşlar. Acaba ne işi var orada çeki demiri? Bunu aksa romork taksan takılmaz. Niye takmış? Niye oraya çeki demiri koymuşlar? Hiçbir fikrim yok. Evet, şuradan bir inelim bakalım. Tırmıkların üzerinden. Şurada on tonluk Palazoğlu romorkumuz var. Sarhoş dingil, ön, sarhoş dingil önden pistonlu. Gayet kullandığımız bir makina. Her sene buğday çekmekte kullanıyoruz bunu. Gayet kullanışlı bir makinamız. Burada kar kremimiz var. Bu kar kreme bize verdiler. Köyümüzde kar yağdığı zaman Nevolant'ın önündeki ağırlıkları söküp onun aparatı var. Plate diyoruz. Plate'i takıp bunu montajlayıp takıyoruz. Önünü de çekeyim. İstanbul Belediyesi'nin takıp kullanıyoruz bunu. Kar yağdığı zaman tabii kışın. Bu sene taktık. Köyümüze azıcık bir kar yağdı. Onu da küredik. Burada Kelesli'nin yem karması var. Dik bıçaklı. İçini göstereyim. İçi şöyle. Dik bıçakları var.
Bunu hayvanları var amcamın. Amcam bunlara yem karmak için kullanıyor bunu. Hop şuradan inelim. Şöyle içini çekeyim. Gayet kullanışlı bir makine. Bunu çoğunlukla kullanıyoruz. Evet. Burada T D yüzümüz var. iki bin on, iki bin on sekiz model. Kompresörlü Blue Master. Bunun bir deltaları var. Deltaları boş paket. Blue Master dolu paket. Şöyle çekeyim. Evet. Adam, biz bunu ilaç atmak, yerleri hazırlamak için kullanıyoruz. Tohum çekmek için kullanıyoruz. Burada dedemin vazgeçilmezi. Kimdir, kaç model? Hatır bilmiyorum. iki yüz kırk S'i var. Plakasını sanırım özel yaptırmış. Plakası M M F. Yani M F Massey Ferguson. Bu bizim atom karıncamız. Bütün işleri bu yapıyor çiftlikteki. Bokunu döker, tırmığını çeker, tarlaları sürer. Bunun üstü pulu var zaten şurada, az önce çektim. Bütün işleri yapıyor buna dedem. Burada arkasında bir tane ikili tekerlekli dediğimiz bok çekme romorku var. İçi bok dolmuş zaten. Bunu daha yeni yaptırdık. Üstüne ilave çıktık. Boyadık, mavi yaptık. Baya güzel bir makine. Bu iki yüz kırkına öyle bir tane ağırlık taktık. İlaç, şu ot biçme tasını buna takıyoruz. Ot biçme tasını da ön kaldırıyor bu motor. Zaten hafif, kendine hayır yok. Evet, burada yirmi dörtlü çekiç kesen GoPro'larımız var. Ağır tip diyoruz bunlara, ağır şase. Gerçekten bayağı kaliteli, güzel. Ön saçları bitti. Birkaç ay sonra ön saç taktıracağız. Halkalı böyle kesik kesik olanlar var ya, tırtıklı. Onlardan taktırmayı düşünüyoruz. Arkasındakiler zaten daha var. Çekiç kesen. Bayağı güzel bir goblemiz. Bunu çoğu zaman her yerde kullanıyoruz. Burada ot toplamamız var. Papatya dediğimiz. Papatya ot topluyoruz bununla. Tasla biçip bununla toplayıp balya yapıyoruz. Bu da gayet kullandığımız bir makine. Makinalarımız bu kadardı. Bazı satılık makineler var. Yorumlara yazabilirsiniz onları eğer almak isteyen varsa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Herkes Allah'a emanet.